Kayıt. Oh. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Oo dur. Üçüncü bölüme güzel girdik. Üçüncü bölüme güzel girdik. Bu arada arkadaşlar videolar çok sıkıcı oluyor mu? Ne olur bunu yorumlara yazar mısınız? Eğer sıkıcı oluyorsa söylersiniz. Sevinirim yani. Güzel bir eleştiri her zaman açığım. Hiçbir şey yok. Bu arada eski hesabı bir şey oldu arkadaşlar. Artık böyle bir hesaptayım. Yeni bir hesabım. Zaten eski hesap benim pek kullanmadığım bir hesaptı. Bu direkt şeyimizin, kanalımızın ismi. Kanalımızın ismi arkadaşlar. Anam dur, burada Piggy var. Piggy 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 Piggy. Yani artık bu hesaplayayım arkadaşlar. Öyle. Tabii bu hesapta sıfır olduğu için. Oo, burada güzel şeyler var. Dur. Ne yapacağız? Ya yapamadım. Ay ucundan. Ucundan. Hop oyun bitti. Güzel. Ve tamamladık. Galeri. Bu hesabın ismi arkadaşlar Rapid Ultra Fuge, sadece alt tire var. Çünkü Rapid Fuge diye bir hesap buldum arkadaşlar. Onun yüzünden yani benim hesabım bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum. Ondan dolayısıyla böyle bir hesap yaptım. Ne yaptım? Rapid Fuge 0 yapmayı düşünüyordum. Ama böyle daha güzel oldu. Rapid Ultra Fuge. Yani burada direkt Rapid ne lan? Tabii istemiyorum, git. Burada direkt Rapid Fuge olarak gözüküyor. Karakteri de noob yaptım. Noob karakterine benzer bir karakter yaptım. Hoşuma gitti. Daha noob'a benzeteceğim böyle alt tarafları falan. Göstereyim hatta. Şu alt tarafları falan olmadı. Hoşuma gitti. Güzel karakter. Yani artık karakterimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani bu hesabı kullanacağım. Eğer arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız da bu hesabı atın yani.
<clears throat> Öyle. <coughs> Bir de YouTube'da şey öğrendim arkadaşlar. Oyunu bitirsene ha. Git bitir. YouTube'da bir şey öğrendim. Önceden kayıt özelliği diye bir şey öğrendim. Yani ben bugün çeksem mesela zamanlayıp yarın otomatik bir şekilde atabiliyormuş. Böyle bir şey öğrendim. Ama hoşuma gitti. Yani onu yapacağım artık. Bu demek oluyor ki her gün saat 4'te size kesinlikle video atacağım. Zamanlayıp böyle. İleriki videolar daha güzel, daha şey olacak. Video sesimi de yaptım gibi böyle güzel sesim var. Böyle sesim artık çok güzel. Videoda ses geliyor. Her şey çok güzel. Her şey mükemmel. Hadi bakalım. Karnaval seçildi. Allah'ım yarabbim. Yeter. Yok abi, karnaval seçildiği için arkadaşlar ben videoyu kesiyorum. Karnaval videolarını bir önceki videolardan izleyebilirsiniz. 3 bölümdür karnaval olmaz. Ben bir başka ama gerçi dur. Aa, tak seçildi, dur kalsın. Dur. Tak seçildi bakalım. Hadi bir kere daha oynanır be karnaval. Çünkü yeter hani. 3 bölümdür karnaval oynuyoruz. 3 bölümde 2 kere karnaval oynuyoruz. Bir bölümde 2 kere karnaval oynamıştık. Yeter hani. Oyunda hep aynı şeyi yapıyoruz. Ama bu sefer tak seçildiği için belki bir tık hoşunuza gidebilir. Göreceğiz, bakacağız. Aa, ama yine çok sıkıcı. Hep aynı şeyi yapıyoruz. Ama bak yeşil anahtar buradaymış. Ben buradan gideceğim şimdi. Dur. Bu gelmeden bunu şey açacağız. Buraya açacağız. Sonra ben bunu alacağım. Aa diyorsun. Saldırın saldırın. Bak böyle miydi? Ben böyle oyunu bitiririm. Ben böyle oyunu bitiririm abi. Bu Piggy nasıl bir Piggy'miş lan? Hoşuma gitti ha.
Ben oyunu bitiririm abi. Ben eğer yapabilirsem. Ben senin olayın kaçmak değil ki. O zaman ben, abi onun önünü kes. Nerede lan bu adam? Orada gerizekalılar orada. Durdurun lan şu adamı. Durdurun. Ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Oha hepimizi helal olsun be. Grrr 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 sesler çıkıyor. <laughs> Hadi. Hadi. Çok yavaşız ya. Adam çok hızlı. Yok abi nerede önünü kes. Adam ne yapıyor ki? Burada hiçbir şey yok. Geziniyor sadece. Sadece kaçıyor. Kafayı yedirecek. Ben buradan gideceğim. Belki o adamı durdurur. Böyle hızlı gidiyoruz mu? Yok. Yine yavaşız. Nerede adam? Nerede adam nerede? Ha, buradaymış. Koş. Koş. Bir arkamızdan şey çıkartıyoruz. Hadi. Değdim vallahi değdim. Vallahi değdim. Billahi değdim. Yeter ya. Aldı. Silah aldı. Vurma beni. Abi. Abi. Oyunu da bitirdiği yok ya bu adamın. Oyunu da bitirmiyor. Kafayı yedirecek. Yine sıkıcı bir video. Yine bir sıkıcı video. Yeter ya. Şükür ya. Bak şimdi nasıl oyunu bitiriyor.
5 dakikada oyunu bitirmem lazım. Hadi bakalım. Challenge. Varım. Challenge is accepted. What? <laughs> Şey dışarı çıkmış lan. Açmışız, okey. Hop. Haydi bakalım ben Demet Tak. Haydi bakalım Demet Akalın. Haber? Haber pigicikler. Valla bitiremeyebilirim arkadaşlar. İlk önce bunu açacağım abi. İlk önce burayı açıyorum. Hop. Bye. Ok. Bye. Haber? Şimdi ilk önce onu almış ve direkt kaçmış olmam lazım. Haber? Tamam. Ben buradan kaçarım. Ananın kerim ya. Bitirdim. Vallahi oyunu bitirdim. Bitiriyordum ya. Bitti ağzına vurdum onun, oyunu bitti. Yeter. Oğlum bak. İkisi de orada bekliyordu. Gördünüz mü? İkisi de orada bekliyordu. Ben daha ne yapayım? Ben söyleyeyim, ben daha ne yapayım? Ne lan? Ha. Onun oradan alıp buraya gelip gelmesi lazım. Veya direkt sarı anahtarlı şeyi açması lazım. Oyunu bitirecek, oyunu bitirecek, oyunu bitirecek. Kapatın, kapatın, her yeri kapatın. Gel, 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 hop. Ben nasıl kaçamadım o zaman? Ben nasıl kaçamadım? Aa, salmayız ki. Ben bunu salmam ki. Hayatta bıraktırmam. Oraya boşu boşuna gidiyor. Eskiyi yapamaz değil mi? Yok, yapamadı. Her türlü buraya gelmesi lazım. Gerçi oyunu bitiremez ki. Abi bak ben bitirdim. Ben bitiriyordum. Hadi şu kızı öldürün. Daha doğrusu ben öldürürüm. Yeter. Nasıl aldı? Nasıl aldı? Nasıl aldı? Nasıl aldı? Abi ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ağlamak. Lan öldür.
Abi dur. Niye zıpladım ben? Niye zıpladım ben? Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. <laughs> Bak nasıl Afgan tazısı gibi koşuyor mübarek. Gel buraya. Gel buraya, ben oyunu ben bitireceğim. O oyunu ben bitireceğim. Bak ırzına geçirdiklerim. Ama çok yavaşız kral. Şuraya bak. Şu hız nedir ya? Lan git. Gel gel gel. Abi bak diğer tarafta da biri beklese. Lan oyunu bitiriyor, oyunu bitiriyor, oyunu bitiriyor, oyunu bitiriyor, oyunu bitirdi, bitirdi, oyunu bitirdi. Diğeri de buga girdi. Allah'ım, Allah'ım ne oluyor? Lan gerizekalılar oyunu bitirdi salaklar. <coughs> Buraya gideceğim. Bunu da alamadı. Bunu da alamadı. Hadi gel sıkıyorsa. Haydi gel sıkıyorsa. Haydi gel sıkıyorsa. Gel. Hadi. Abi al. Abi. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Nasıl öldüremedim ya? Gel lan buraya. Küfür. Allah'ım yanlış şeyi aldım. <laughs> Yanlış şeyi aldım salağım. Yanlış şeyi aldım. Bunu alacağım. Oyunu ben bitireceğim. Oyunu ben bitireceğim. Oyunu ben bitireceğim. Koş. Koş. Koş oyunu bitireceğim. Koş. Koş oyunu bitireceğim. Ananın kerim. Git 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 git. Git oyunu bitireceğim. Oha üçü de orada bekliyor. Şerefsizler üçü de orada bekliyorlar. Yam yam gibiler. Bitirdim. Vallahi bitirdim. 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 Bitirdim ama. Ama oyun saymadı. Ama oyun saymadı. Son bir saniye kalmıştı. Son bir saniye kalmıştı. Oyun saymadı. Oyun saymadı ya. Yine mi aynı şey? Yeter yeter yeter. Vallahi yeter. Kafayı yedirttim. Kafayı yedim. 3 bölümdür. Allah'ım istediğim hiçbir şey yapamıyorum.
Gördünüz mü arkadaşlar? Video, ne olur videoyu geri sarın. Ne olursun videoyu geri sayın ve saniyeye bakın. Ben daha 3 saniye kala oyunu bitirdim. O kapıya dokundum. Kolum dokundu benim değil mi? Kolum dokundu benim orada. Görmedim ben. Allah'ım. Allah'ım. Hayır, ondan sonra oyun bitti. Ben yine geldim. Oyunun yine olayı şu şekilde arkadaşlar. Oyun hani bitse de son anda dokunduğunuzda oyun yine algılıyordu bunu. Niye algılamadı? Oyunu ben bitirdim. <laughs> Ya yeter. Bu arada şey açıldı. Neyse dur. <coughs> Hastane demişim lan. Alışveriş merkezi. Hastane mi dedim? Hiçbir fikrim yok. Biri bir şey almış. Ama ya o euro olamaz ya. Ya olamaz ama ben bitirdim ya. Ben bitirdim abi. Ben oyunu bitirdim. Gördünüz. Herkes gördü. Videodaki herkes gördü ama ya. Gerçi buraya kadar hiç izlememişsinizdir. Belki bazılarınız, o siz haklısınız. Evet. İzlenecek bir video olduğu tartışılır. Pigimiz uyandı. Pigimiz bottu değil mi? Burası açılmış. Burada bu varmış. Ananas. Şey nerede peki? Koydunuz mu lan yoksa? Plank. Plank kimde? <coughs> Plank sende mi? Plank sende. Plank. Aa doğru, oradan onu al. Ne yapıyorsunuz lan? Bunu ben alayım. Ya bana şey lazım. Aa öldü. Mal. <laughs> Ha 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 ha. Şimdi yeşil anahtar var. Aa o da öldü. O ölmemiş. Başka biri ölmüş. Şey nerede? Lak lak. Aa! Creator öldürdü. Demek ki Creator Sensin. Demek ki Traitor sensin. Aa buldum. Aa buldum. Buldum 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 buldum. Ben oyunu bitiririm. Ben yine oyunu bitiririm. Ama yine saymazsa çıldırırım ha. Oyun yine saymazsa çıldırırım ha. Ben size söylüyorum. Oyun yine saymayabilir abi. Oo. Ben onu oraya koymuşum değil mi? Gelme 2 dakika. Yo bu burada. Çekil. Gelmeyin gelmeyin, güzel güzel. Traitor'ı durdurmaya çalışma abi. Bak da oyunumuzu oynayalım. Burada her yere şey koymuş. Ah, Traitor'ı durdurdular. Ama ben oyunu bitiriyordum lan. Yani kazandık. <laughs> Ama yani çıldırılır ya. Hadi arkadaşlar, buraya kadar da videomuz. Görüşürüz.